Cihan, hatırlarsanız Füsun doktor ile konuştuğunda hançeri ona yönlendiren kişinin Beyza olduğunu öğrenmişti. Ancak görünüşe göre Cihan'ın öğrendikleri bununla sınırlı kalmamış. Aynı zamanda Beyza'nın, karnındaki bebeğin cinsiyeti kız olduğu için kürtaj yaptırdığını da öğrenmiş. Bu bilgi Cihan'ı derinden sarsarken, Beyza'nın bu kadar acımasız olabileceğini hiç düşünmemişti. Fakat işin daha da çarpıcı yanı, doktorun Cihan'a Beyza'nın bu işlem sonrası kısır kaldığını söylediğini sanmıyorum. Çünkü senaristler, hikayeyi mümkün olduğunca uzatmak için önemli detayları gizleyip küçük sürprizler bırakmayı seviyor. Bu da demek oluyor ki Beyza'nın ilerleyen bölümlerde bambaşka planları olabilir. İzleyiciler olarak, her an yeni bir sır ya da beklenmedik bir gelişme ile karşılaşmaya hazır olmalıyız. Görünen o ki dizide entrika ve karmaşa bitmeyecek. Çünkü senaristler hikayeyi sakız gibi uzatmakta oldukça ısrarlı.